ister misiniz? Burun Ağacı'nın veyahut da Fener Bey'in FİKA'da nasıl 11'si, 11'i nasıl olabilir diye bir yorum yapmak ister misiniz? Sorusuna. Ee, yalancı olmak istemem. Yalancı de, demenizi istemem çünkü aslında bu konuda bir bilgi vermek istemiyorum. Fenerbahçe'nin seçeneklerini deşifre etmek çok da zor değil. Az sayıda seçeneklerimiz var. Son oyunumuzda takımda son şampiyonlar Türkiye Ligi'ndeki maçımızda gördüğümüzde daha üstüne yük binmiş olan futbolcuların değişti değişiklikleriyle e, onları biraz e, dinlenmeye çekmek durumunda kaldık. Amrabat gibi oyuncular da e, oynamadılar. E, belki de e, bunun içinde e, her şey yolunda giderse o oyuncuları da kullanabilme imkanımız olacak. E, ama e, çok da fazla seçeneğimiz bulunmamakta açıkçası.